Evet, 2mpower'ın yoğun boya atan makineleri, hidrolik makina 2mpower X-Pro 230. Yine aynı şekilde elektrikli kartlı 2mpower 1095. Bunlar yoğun boyaları atabileceğiniz güçlü makinalarımızdan. Hidrolik pompa ile saten alçı, likit membran, bütün esaslı malzemeleri uygulamasında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde 2mpower 1095 ile yoğun boya, saten alçı tarzı yoğun boyaları, epoksi, poliüretan, aklınıza gelen yoğun boyaları atabilecek makinalarımızdır. 2mpower'ın yoğun boyaları atabilen makine grubu.